On iki C klip yapmıyormuş.
Hadi ya.
Mekanın sahibi biziz. Arkadaşlar, biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz. Aynı şeyleri hiç yaşamadık. Aynı yoldan yürümedik, aynı yollardan geçmedik. Benzer başarılarımız da yok. Üstüne üstlük rütbemiz de farklı. Yani mekanın sahibi biziz.
Sabah kalktım direk direk, ders çalışmam gerek gerek. Etrafım hep dolu inek, bense avlıyorum sinek. Herkes yapsa da yetmiş net, yetemez bana yüz beş net. Çıktım tembellikten direkt, kafam şimdi fişek fişek. Oh yeah, bıkkın genç, sözelleri salla geç. Kendine bir hedef seç, sonra doğru masaya geç. Tamam hocam çalışalım, derslere biraz asılalım. Kalmış şurada yedi ay, ne olacak biraz sıkılalım. Oh yeah, zeki genç, bu iş böyle ele geç. Herkes der mezun genç, dinlemesen yolunu seç. Oh yeah, zeki genç, bu iş böyle ele geç. Herkes der mezun genç, dinlemesen yolunu seç. Erdal'la A Y T coş, Serap'la Ardinho kodlayana hoş. Acele et, durmak koş, geçirme vaktini sakın boş. Öğretmenler bize rehber, benim hedef Y K S. Satiye bizden net ister, yükselmiyor O B P. Yeah. Bu sene bu sene aa. Bizim böyle kafamız güzel. Bizim hep kafamız güzel. Böyle geziyoruz işte. Sınavlar hep peşimizde bizim. Sınavlar niye peşimizde? Metin Hoca bizi gezdirip eğlendirir ama telefona gelince olmaz yasak. Tabi ana dilim gibi oldu Almanca. İhlibedi Şeyma Çağlar. Kemal Hocam doğruyu seçer, mangal yapar, sevdirir bize okulumuzu. Ama şimdi kuzucuklar C'den mezun, eminim bizi her gün hatırlar. Umrunda tabi Ahmet Hoca'nın derste ses yapan, sırayla çıldıran çocuklar ve sizi dinler sağlıklı gençler. Cahit ve Derya hocalar. Formülleri karışık yazılı kağıtları Cevdet verir tam puanları. O zaman Alper foto çekecek, size yok etiket, story, takip takip. Ey ey hadi bakalım, kimya işini nasıl yapalım? Şule hocam geri geldi, T Y T pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, sosyal işini nasıl yapalım? Öznur ve Özlem geri geldi, netleri yukarı alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, derece işini nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bursları tek tek alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, şu sınav işini nasıl yapalım? Çalışma isteği geri geldi, Kitapları tek tek açalım açalım. Yorgunum deyip kaçışmayın. Matı, kimyayı, fiziği açın. Sınavın içinden geçeceksiniz eğer. Okuldan değil, yatıştan kaçın. Medyadan kaçın. Gelecek için hıdıdı hıdıdı al geç.